Evet Ramazan Bey, çok güzel bir restoran açıyorsunuz efendim bugün. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
60 kişilik bir istihdam yaptığınızı öğrendik. Genel duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz. Buyurunuz.
Tabii ki biz 2016'da başladık buraya. Leman Otel açtık, Leman Kafe açtık. Yurt dışında çalışıyordum. Yani burayı müsait değildim. Zamanım yoktu. Şimdi burayı da zamanı geldi artık. Bir güzel bir alakart restoran açalım dedik. Helenos isim verdik ailecik. İnşallah hayırlısı olur. Denizli hayırlısı olur.
Evet. Peki efendim, Helenos Restoran'da misafirleriniz ne gibi hizmetleri bulacak?
Evet, alakart restoran yani Denizli'nin iş adamları ve bankacılar, ya herhangi her kişi gelebilir.
Buyurunuz.
Gelen tüm katılıcılara teşekkür ediyoruz. Yoğun bir yol kat ettik. Herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Efendim, Helenos Restaurant yoğun bir katılımla bugün açılıyor.
İnşallah.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Buyurunuz.
Benim ismim Gökhan Bilen. Aslen Trabzonluyum ama 1988 yılından beri İstanbul'da ikamet etmekteyim. Yaklaşık 34 senedir de turizm sektöründe. Turizm sektörünün birçok departmanında alın teri vererek bu ülkeye hizmet etmek için varım. 4 yıl 9 ay, hemen hemen 5 yıldır da Denizli'deyim. Denizli'de de çok güzel hedefleri olan, çok güzel hayalleri olan bir işverenim var. Bu işverenimle birlikte yola çıktığımızda bu proje önüme geldi. Daha önce böyle bir proje kesinlikle Denizli'de olmalı diye çok düşündüm. Ramazan Bey, Sayın Ramazan Ziylan yurt dışında yaşar, Belçika'da ikamet eder. Bu projede neler yapabiliriz? Denizli'ye nasıl hizmet edebiliriz? Denizli'ye verdiğimiz hizmetin karşılığında misafirlerimizden çıkarken nasıl teşekkür alabiliriz? Öncelikle bunları ortaya koyduk. Ben işverenime hep şunu söyledim. Biz en üst kattayız. Yani biz ne olmak istiyoruz? Önce dedim marka olmak lazım. Bu markayı oluşturmak için de iyi bir ekip lazım. Profesyonel anlamda iyi bir ekipman lazım ve iyi bir alan lazım. Lokasyonumuz çok iyi. Leman Kültür Otel 8 senedir hizmet vermekte. 10. ve 11. katlarda dünya mutfağı alakart olarak hizmet vereceğiz. Birçok lezzetleri barındıracağız. Aslında Helenos bir mitolojik isim. Yunan mitolojisinde çok bilge bir kahin, çok kibar bir kahin, savaşların sonucunu önceden bilen bir kahin. Bu isimde birleşirken Ramazan Bey'e de dedim ki bir gün burada oturuyoruz. Çatıyı da açtık, kafayı yukarı kaldırdığımızda yıldızlarla birleşince dedim ki tamam, bundan sonrası bence böyle olmalı. Tabii bu ismi buraya bırakırken bizim çatımızda bu ismi oluştururken menünün içeriğini de ona uygun yapmalıydık.
Evet. Biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi biraz Grek mezeleri yapalım istedik. Biraz Rodos mezeleri, Girit mezeleri yapalım istedik. Hani konsept olarak tamamen Grek mutfağı, Yunan mutfağı değil. Hani bazen misafir soruyor bize, acaba orada sirtaki de mi yapacağız? Hayır. Biz sadece bu gece özel açılış için İstanbul'dan Mey Babacan ile sahne alacağız. Bir de yılbaşında bu sahneyi gerçekleştireceğiz. Onun dışında tamamen misafirlerimizin keyifli zaman geçirebileceği, konuşurken birbirini duyabileceği, konuşurken yan masayla iç içe olmayacağı, hijyen Kibarlık, zariflik, lezzet, sunum bizim için ilk işaretlerdi. Bunun için de böyle bir işletmeye karar verdik. Umarım Denizli'ye de layık olmaya çalışacağız. Tüm Denizli halkı umarım yaptıklarımızı takdir eder. Tabii ki eleştiriler de alacağız. Aslında yılbaşından önce açmak istedik ama ben de şu zihniyet var yıllardır. Yılbaşından önce açalım, çalışırken eksiklerimizi görebilmek, misafirlerimizin lezzetlerimizi tattıklarında o damaklarındaki notu alabilmek, onların görüşlerine önem vermek çünkü bizim için çok önemli. Yani buradaki amaç biz burayı açtık. Hayır. İnsanlar gelsin. Hayır. Açtığımız süre zarfından sonra tüm her gün yeni gün olacak gibi, her gelen misafirin tekrar geldiğinde yeni bir misafir gibi karşılanacağı, tüm lezzetlerimizin damaklarda tat bırakacağı, çıkarken de misafirlerimiz hep bana şey der yıllardır. İşte Gökhan Bey teşekkür ederiz. Ben de şu cümleyi çok severim. Sizlere hizmet etmek de güzeldi. Biz teşekkür eder der yolcu etmek. Tüm amacımız bu.
Evet. O zaman mutfak efendim dünya mutfağı mı diyoruz?
Dünya mutfağı aslında çok deniz ürünlerine girmek istemedim. Neden? Çünkü deniz ürünleri yani balık çok farklı bir kültür. Ya balık restoranı olacağız ya diğer restoranlar olacağız.
Evet.
Bu çok önemli bir nokta. Ama tabii lezzetlerin arasına şeflerim de çok tecrübeli. Genellikle Bodrum, Antalya bu bölgelerden olan bir ekip, kurulan bir ekip. Hani dedik ki işte ahtapot da yapalım ama işte Bodrum ahtapotu yapalım, ahtapot salatası özellikle.
Evet.
Hani yoksa gidip marine bir ürün almaya gerek yok. İşte güzel bir Ege'nin kalbi yapalım ama işte hakkaniyetli yerinden bu ürünü temin edelim, yapalım.
Kesinlikle.
O yüzden mutfak konusunda da hedeflerimiz var. Başlangıçlarımız, ara sıcaklarımız, bunun dışında meze çeşitlerimiz dediğim gibi, bahsettiğim gibi Yunan mezeleriyle beraber aslında bir Fuji mutfak diyelim. Tatlıda da iddialıyız aslında. Mesela benim en çok sevdiğim vişneli ekmek kadayıfı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Muhteşem bir şey. Kesinlikle orijinal vişnelerde marine edilmiş, dinlendirilmiş, yapılmış bir ürün. Umarım tüm misafirlerimizi ağırlarken bunun karşılığında bir teşekkür alırız.
Evet. Peki efendim kapasite ile ilgili bir bilgi alabilir miyiz? İki kat dediniz.
Toplam 2 kat, 10 ve 11. katlar toplam kapasitemiz 180 kişi ağırlayabiliyoruz. Denizli'de misafirler biraz keyif alsın, biraz rahat etsin, uğultu olmasın, çok kulağa kurcalayan müziklerle iç içe olmayalım.
Uğultu olmasın.
Akşam biraz keyif alalım.
Evet. Peki efendim bir de son olarak çok yüksekteyiz. Denizli manzarasını da bir sizden dinleyelim.
Sadece gelip görmek lazım. Şimdi herkesin bakış açısı farklı ya. Ben bazen buraya çıkıp hayallere dalıyorum. Bence o hayaller her insanın yaşaması gereken hayaller. Çünkü gökyüzünün bu kadar güzel görünebileceği mekan, lokasyon olarak çok ender ve nadir yerlerde var. Seve seve tüm misafirleri ağırlamak isteriz ki bu heyecanı ve bu ambiyansı birlikte yaşayalım.
Evet.
Son olarak da şunu belirtmek isterim.
Biz burada çok emek verdik, çok mücadele verdik. İşverenlerimiz, çalışma arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, tüm otel personeli, kafe personeli, tüm idari kısım çok büyük emekler verdik. Bu akşam buraya katılan, verdiğimiz davete icabet eden tüm değerli misafirlerimize hem şahsım adına, hem ekibim adına, hem işverenlerim adına çok çok teşekkür ettiğimi bildirmek isterim. İyi ki onlar var. Onlara hizmet etmek hep bizim için onur olacak. Ne zaman arzu ederlerse bir telefon kadar yakın olacağız onlara.
Evet, efendim hayırlı olsun.
Çok çok teşekkür ederim.
Κλείσω μάτι, θα σε θυμηθώ, το φως θα σβήσω κι απόψε απογυνατή δεν θα πάρω χαπί, δεν θα κοιμηθώ. Θα σε θυμηθώ όπως θέλω εγώ, με τα μάτια κλαμμένα, με τα μάτια κλαμμένα.